Herkese merhabalar. Bugün Giresun Çerkez'deyiz. Ada manzaralı, kale manzaralı bir yayınımız olacak. GİRESUNSPOR'DA komik olaylar oluyor arkadaşlar. Gerçekten komik olaylar oluyor. Zamanında Nahit Yamak'ı eleştirdiğim için bana demediğini bırakan arkadaşları bugün sahneye davet ediyorum. Giresunspor tarihinin şu anda en başarısız yönetimi ve başkanına sahip bir yönetim furyasına oluşmuş bir ekip. Nahit Yamak ve şu anki mevcut yönetim. Üzülüyoruz. Şundan dolayı üzülüyoruz. Takımımız her geçen gün eriyor. Erirken ne başkanın ne de yönetimin herhangi bir tepkisinin olmaması ya da herhangi bir çabasının olmaması bizleri üzüyor. Nahit Başkan adeta farklı şeylerle uğraşıyor. Adeta Giresunspor arkadaşlar gerçekten kimsenin umurunda değil. Hani Çok Sevmek Lazım filmini yapıldı. Çok Sevmek Lazım filminden sonra film bitti. Yani şu an ikinci lige hani Allah korusun gidişat oraya gösteriyor. Ama ne Bolu maçında Nahit Başkan vardı ne de bugün Giresunspor'un yeni teknik adamının ilk antrenmanında Nahit Yamak vardı. Nahit Yamak nerede diye soranlar var. En son kendi işiyle alakalı bir fuardaydı. Şu anda fuar zamanı mı demek istiyorum. Trabzonspor maçı öncesinde fuardaydınız Sayın Yamak. Fuarda biliyorsunuz Almanya'da fuardaydınız. Trabzon'a dahil gidilmedi. Sonucu hepimiz biliyoruz. Yani Nahit Yamak, sen neyin peşindesin? Gerçekten bu soruyu sormak istiyorum. Sen neyin peşindesin? Ne yapmak istiyorsun? Eğer bir başkan olmak istiyorsan git bir amatör takımı çalıştır ama Giresunspor sana 5 gömlek, 10 gömlek fazla geldi ve gelmeye de devam ediyor. Tam aday çıkmadı karşına, kabul. Ama sen aday adaylarını dahi küstürdün. Biliyorum. Burada birkaç isim vermek istemiyorum ama zamanı gelirse, zamanı geldiğinde hangi adayları küstürdüğünü onu da sizlere söylerim arkadaşlar. Üzücü, gerçekten Giresunspor'umuz için üzülüyorum. Şu anda hala Giresunspor'un iyi olması için çabalıyorum. Ama ne yönetimin, ne iş adamlarının, ne siyasilerin, kimsenin Giresunspor derdine değil arkadaşlar. Ben Allah korusun ama şu an gidişat o. 3. lige düştüğümüzde diyeceğim ki ben o gün çok yüksek sesle söyledim. Ben yapmayın, etmeyin diye bas bas bağırdım diyeceğim. Yazıklar olsun hepinize diyeceğim. Ama bazıları hiçbir şey yapmadan söz hakkına sahip oluyorlar. Tamam olsunlar ama bir şeyler yapsınlar. Fuarlara gitmesinler. Şu Chivasları bir bıraksınlar. Şu Jack Daniels'lardan bir vazgeçsinler.
İşleri yoluna soksunlar. Ondan sonra kutlama yapsınlar. Başarısızız arkadaşlar. Neyi kutlamasını yapıyorsunuz ya? Neyi kutlamasını yapıyorsunuz beyler? Basın sözcüsü dediğimiz arkadaş hiç kimsenin haberi yok. Git kendi işini yap kardeşim, yapamıyorsan ya. Git Galatasaray'da maç izlemeyi bir bırak. Loca'da maç izlemeyi bir bırak. Şehrinin takımına sahip çık ya. Antrenmanda bir tane yönetici yok arkadaşlar. Yani doğru düzgün basın mensubu yok. Doğru düzgün taraftar yok. Doğru düzgün yani yönetici yok. Yazıklar olsun hepinize ya. Üzülüyorum bu şehrimin takımına. Kahroluyorum ama dediğim gibi benim kahrolmam ya da onlarca kişinin kahrolması bir şey değiştirmiyor maalesef. Sadece sessiz kalamıyorum arkadaşlar. Yapım gereği sessiz kalamıyorum. Bunun ceremesini ben bu şehirde çok çektim. Maddi anlamda çok çektim. Ha, sıkıntı yok. Alnımız açık. Farklı spekülasyonlar yapıldı zamanında. Ama biz her zaman ne dedik? Şu şehrin takımını sevin. Kişileri sevmeyin. Giresunspor'u sevin dedik. Biz bunu söylerken Nait Bey veya başkaları bizim için farklı şeyler söylemeye çalıştılar. Yazıklar olsun. Söyleyeceğim tek şey yazıklar olsun hepinize. Komik olaylar oluyor arkadaşlar. Mustafa Hoca basın toplantısında Nait Yamak'ı hedef alarak dedi ki takıma sahip çık, başkana getirdi. Yani futbolcuların ödemeleri yapılmıyor arkadaşlar. Bazı genç kardeşlerimiz sağdan soldan kişilerden borç istiyor. Ya bu çocukları bu hale düşürmeyin ya. Yazıklar olsun ya. Ya bir akşam parti yapmayın, o çocukları görün ya. O çocuklara destek olun ya. Ya bu çocuklar belki birçoğu futbolcu olamayacak. Kendi kafalarını eğer kullanmazlarsa birçoğu futbolcu olamayacak. Ama bu çocukları parasız bırakmak hangi vicdana, hangi yani söylenecek çok şey var ama söylemek istemiyorum. Mahkemede uğraşmak istemiyorum çünkü çok yoruldum mahkemelerde uğraşmaktan. Birilerini mahkemeye vermekten ben çok sıkıldım. O yüzden söyleyeceklerimi dikkatli seçmek istiyorum ama içimdeki isyanı, içimdeki fırtınayı da yüksek sesle aktarmak istiyorum. O çocuklar sahipsiz bırakılmamalı. Yani şu an kulüp kayyumdan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yani kayyuma kalsaydı kulüp yani bu kadar kötü olmazdı, emin olun. Ya bu kadar kötü olmazdı. Sahipsiz bir takım ya. Giresunspor sahipsiz bırakılmamalı. Sahipsiz kalmamalı. O çocuklar sağ kenarında birilerini görmeli. Ya sağ kenarına da bırakalım. O çocukların hesap hareketleri biraz hızlanmalı Sayın Başkan. Savicevic ilerleyen haftalarda takıma ihtar çekecek eğer ödemesi yapılmazsa. Ha, Savicevic ne top oynadı o ayrı bir konu ama bu adam sonuçta bir imza atmış. Bu imzalaması atıldıysa bu adamın hesapta o alttaki maddede yazan parası neyse o verilmeli.
Verilmeli. Tahtayı açabilir miyiz diye soranlar var. Ya şu anki gidişatta bırakın tahta açmayı. Biz musluk dahi açamayız arkadaşlar. Yani ironi yapıyorum, anlaşılmak istiyorum çünkü. İroni yapıyorum, tekrar söylüyorum, anlaşılmak istiyorum. Biz tahta değil, dış kapıyı dahi açamayız arkadaşlar. Yani kulüp şu anda personellere ödeme yapamıyor. Şu an futbolculara ödeme yapamıyor. Ya Sayın Başkan, siz bu sıkıntıları bile bile geldiniz ve mevcut bazı adayları küstürerek geldiniz ya. Tamam, size alkışladık, tek aday dedik. Tek aday dedik, olumlu yaptığınız şeyleri de delikanlıca söyledik, mertçe söyledik. Ama olumsuz yaptığınız şeyleri de lütfen kabul edin ya. Lütfen. Kabul edemiyorsanız sağda solda dedikodu yapmayı bırakalım. Bir bırakalım. Giresunspor erip gidiyor. Kimsenin umurunda değil. Lütfen. Bazıları bana sosyal medyada yazıyor. Para toplayalım. Lan ne para toplaması arkadaşlar? Ben onu birkaç defa denedim. Adam bana 20 TL para gönderiyor. Ben bu parayı kulübün hesabına gönderiyorum. Adama dekont atıyorum. Adam bana 2 saat Giresunspor kulübünü almış gibi bana nasihat veriyor arkadaşlar 20 TL için. Ben ne uğraşacağım ya? Giresunspor Kulübü'nün IBAN numaraları mevcut. Gidin atın. Gidin atın ya. Gidin atın arkadaşlar. Siyasiler kafasını kuma sokarken ben bu şehirde forma çekilişi yaptım. Forma çekilişi yaparken bazı iş yaptığım kurumlar bana iş vermeye bıraktı arkadaşlar. Siz neyi konuşuyorsunuz ya? Siz neyi konuşuyorsunuz? Neyi? Kimse gelip de kardeşim senin işleri kötüye gidip demedi. Demesini de beklemedim. Ama bunlar da fedakarlık yaparken karşıda da olumsuz şeyler de görmek bizleri üzdü. O yüzden bu şehrin takımı erip gidiyor. Tekrar aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama kim bu hale soktuysa, emeği varsa Allah, kimin emeği varsa Allah'ından bulsun arkadaşlar. Yani kimse isyan etmiyor. İsyan edilecek noktada kimse isyan etmiyor. İsyan edilmemesi gereken noktada herkes isyan ediyordu. Herkes isyan ediyordu arkadaşlar. Şu an neden kimse isyan etmiyor ya? Gurbetteki Giresunlara bakıyorum. Geçen sene Giresunspor dersi verenler bugün Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Fener'in, Trabzonspor'un dersini veriyor. Giresunlardaki Giresunlara bakıyorum. Galatasaray Beşiktaş'ı yenmiş. Ortalık kıyamet, Beşiktaşlılar falan filan. Giresunspor kimsenin umurunda değil. Değil. Üzülüyorum, kahroluyorum ama benim isyanım, benim feryadım bazı şeyleri değiştirmeyi yetmiyor.
Çünkü biz sadece dışarıdan bir gazeteci olarak gözüküyoruz ama Giresun biziz arkadaşlar. Giresun sensin. Beni izleyen arkadaşım, Giresun sensin. İsyan et. Alta yorumda yaz. İBAN'ı mevcut kulübün. İBAN'a bir şeyler gönder. İmkanın varsa. Ama bir şeyler yap. Bazıları diyor ki Murat kardeşim ben yönetime güvenmiyorum. Haklısınız ama tekrar söylüyorum. 15 dakikadır 10 dakikadır Nahit Yamak'ı eleştiriyorum. Yerden yere sokuyorum ama bu kulüp Nahit Yamak'ın değil arkadaşlar. Bu kulübe destek olacağınız her bir para umarım Nahit Yamak'ın cebine gitmiyordur. Kulübe gidiyordur. Umarım diyorum. O yüzden elinizden geleni bugün yapın. Yarın çok geç olacak. Yarın vallahi geç olacak, billahi geç olacak, tallahi geç olacak. Ah vah etmenin hiçbir anlamı yok. Süper Lig'deyken böyle feryatlar birçok yayından sonra yaptık ama iki gün üzüldük, 3 gün üzüldük. Herkes iş hayatına devam etti. Ama biz kahrolduk arkadaşlar. Kahrolmaya da devam ediyoruz. Komik olaylardan bir tanesi de şu. Mustafa Hoca dün ben istifa ediyorum dedi. Kulüp tarafından önce bir başkanla görüşme yapıldı. Tamam denildi. Mehmet Birinci hocamızla anlaşma yapıldı. Kulüp şu anda resmi olarak Mustafa Hoca ile yolları ayırmadı. Ya Mustafa Hoca şu anda antrenmana tekrar geri gelebilir. Ama işin komik tarafı şu. Mehmet Hoca bugün antrenmandaydı. Mehmet Hocam Giresunspor'u çok seven, Giresunspor için yıllarını vermiş bir adam. Ve telefonla da Mehmet Hoca ile çok sık görüşen birisiyim. 2 ayda bir aylık veya ayda bir kere olsun Mehmet Hocam'la görüşürdüm. Her görüşmemde Giresunspor için üzülüyorum diyen bir hocamız. Ve biliyorsunuz en son canlı yayınımızda ben Mehmet Hocam'ı yayına bağladım. Yani uzun zamandır kimseyi yayına almadım ve yayına aldığım kişi Mehmet Hoca'ydı. Sizce neden? Bu soruyu da size bırakıyorum. Mehmet Hocam geldi. Hani bana şunu soranlar var. Mehmet Birinci doğru bir isim mi? Arkadaşlar bu yoklukta Mehmet Hoca doğru bir isim. Size soruyorum. Şu hoca gelmeliydi dediğiniz bir isim var mı? Benim aklımdan Mehmet Hoca olmasaydı Hüseyin Eroğlu diyebilirdim ama Hüseyin Eroğlu da kapıyı en az 3 milyondan aşağı açmaz arkadaşlar. Mehmet Hoca abartısız söylüyorum, hani 200 bin lira 100 bin lira çalışır. Çünkü bu memleketi çok seviyor. Ha, bir şeyleri değiştirebilir mi? Hep beraber göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Ama şu anda Mehmet Hoca yapılacak tek şey ona yardımcı olmak. Bugün antrenmanda bir şey gördüm arkadaşlar. Uzun zamandır <laughs> Giresunspor antrenmana gidiyorum. Özellikle Nahit Başkan döneminde Giresunspor'un futbolcuların bu kadar istekli olduğunu gördüm. Bu kadar Hırslı olduğunu gördüm. Bir şey daha var. Mehmet Hoca'nın teknik ekibinde İsmail Güney kaleci antrenörü. Ali kardeşim Ali Zorlu. Kendisiyle biliyorsunuz daha önce defalarca da yayın da yaptık. Evlendikten sonra yayın pek yapamadık. Ali Zorlu kardeşimiz de var. Ona da başarılar dileyelim. Çünkü o da çok istedi ve hak etti bence de. İnşallah başarılı olur Ali de. Eren Gürsoy kardeşim var. Kendisiyle Bulancak İhsaniye'de kısa bir süre futbol oynadım. Ardından kendisi gitti. O da teknik ekipte. Pako'ydu yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> İrfan Hoca'nın teknik ekibinde bir yabancı bir hoca da var. Kondisyoner diye hatırlıyorum yanlış bilmiyorsam. Gerçekten o hocanın bu takıma çok şey katacağını düşünüyorum. Gençlerimiz de o hocadan birçok şey alacaktır diye düşünüyorum. Mehmet Hoca'ya başarılar dileyeceğiz. Yani yönetim yok. Gerçekten şu anda yok hükmünde. İnşallah toparlanırlar. Çok istiyorum arkadaşlar. Nahit Yamak'ı sevmiyorum ama başarılı olmasını cani gönülden çok istiyorum. Olamıyorsa da bıraksın gitsin. Bıraksın gitsin. Fuara mı gidiyor? Farklı işler mi yapıyor? Ne yapıyorsa yapsın. Veya yalıda bir tekne kiralayıp farklı şeyler mi yapıyorlar bilmiyorum. Eğer yapmak istiyorlarsa onları yapsınlar ama toparlayamayacaklarsa, toparlayacaklarına inanıyorlarsa tekrar söylüyorum arkadaşlar. Nahit Başkan, herkesi küstürüyorsunuz. Herkesi küstürüyorsunuz. Bir kişiyle başarılı olamazsınız Nahit Başkan. Tekrar söylüyorum, bir kişiyle başarılı olamazsınız. Olamadınız ve olamayacaksınız da. Şu birlik beraberliği ya sağlayın ya gidin. Sağlayamayacaksanız gidin. Ama sağlayacağınıza inanıyorsanız, bize de bir görev düşüyorsa seve seve yapmaya hazırız. Karşılık beklemeden, hani sağda solda konuşuyorsunuz ya, altını çizerek büyük harflerle konuşmak istiyorum. Karşılık beklemeden. Biz bu takımı karşılıksız sevdik Sayın Yamak. Siz çok sevdik diyorsunuz ya. Bırakın filmi ya. Bırakın filmi de gelin takımda çocukların başında olun. Çıkın deyin ki çocuklar bu maçı kazanın size 20'şer bin lira prim. Çıkın deyin. Bunları yapamayacaktınız. Neden tekrar göreve talip oldunuz? Neden aday adaylarını küstürdünüz Sayın Yamak? Lütfen. Lütfen şehrimizin böylesine güzelliği olan bir takımı yok etmeyelim. Parçalamayalım. Gelin hep beraber ama hep beraber bir arma uğruna, bir sevda uğruna kenetlenelim diyorum. Umarım söylediklerim, anlatmak istediklerim anlaşılır. Farklı şeyler kovalanılmaz. Ha, farklı şeyler kovalamak isteyenler de selam ediyorum ama ben bu memleketimin takımını çok seviyorum.
Uğruna çok bedeller ödedi herkes. Ben de hasbelkader kendimce bir bedel ödedim. Pişman değilim ama ödedim yani. O yüzden gelin bu şehrimizin takımına sahip çıkalım. Aksi halde sahip çıkılacak bir takım bulamayacağız diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tuttuğunuz takım memleketimizin takımı olsun. YouTube kanalımıza abone olursanız da bizleri mutlu edersiniz. Bir beklentimiz yok zaten. Sadece abone olmanızı istiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.